Herkese merhabalar. Bugün Fethiye'deyiz.
Fotoğraf çekileyim.
Fethiye Kumburnu Plajı.
Yes Michael orada çok korkuyor.
Harika bir yer.
Anam.
Şiddetle tavsiye edilir. Özellikle çocuklar için. Görüyorsunuz deniz çok sığ. Dalgaları da neredeyse yok gibi. Bence harika bir gün geçecekler. Ah eyvah, telefona su geldi. Çınar'cığım. ÇAĞAN ve Göktuğ. Eğlenmeye başladık mı?
Yok.
Evet, burada bir tane balık, dev bir balık.
Ne balık yok.
Burada balık yok ama biraz ilerleyelim, gelin. Her yerde çocuk sesleri. Çocuk plajı olunca böyle alışkın olmamız lazım. Göktuğ biraz ilerle bakalım. Bu arada şu manzaranın güzelliğine bir bakın. Harika. Çok güzel. Göktuğ'cum ama telefonumuz ıslanabilir burada Göktuğ. Eyvah, gözüme su geldi. Ay, kavga yok, kavga yok.
Hadi fotoğraf çekileyim. Şuna
Göktuğ, Göktuğ, Göktuğ. Kaçtım çocuklardan. Burası bayağı bir karıştı.
Ne yapıyorlar? Gitme, gitme. Yapma, yapma.
Biraz eğlenelim. Sonra yine devam edeceğiz.